Arkadaşlarla geldik. Aynı burası bir çöplük gibi, çöpleri toplamaya başladık. Bura tesisin önce dinlenme yeriydi. Buralarda daha arkadaşlarla buraya çıktık botlarımızla. Böyle bir şey yok ya doğada. Yakıyorlar, zannediyorlar ki yaktıkları zaman bu çöpler düzelecek, gidecek. Kardeş hiç dünyanın yakmayla da olmaz. Her taraf bakalım zaten yakmışlar. He. Bunları buradan toplayak, toplayabildiğimiz kadarını temizleyek götürek. He. Topla topla bitmiyor ya.
Evet, çöplerimizi topladık.
Karnınızı açalım, yemeğimiz hazır. Ne ikram edeyim? Çay, kola.
Çöp kamyonumuz geldi. Şimdi bunları kamyona yükleyeceğiz.
Evet başkan. Büyük...
Arapgir Belediyesi'ne
Evet, önce özellikle Ramazan Erdem Bey'e ilgisinden, alakasından, yaptığı katkılardan dolayı çok teşekkür ederiz. İyi ki güzel, böyle güzel insanlar var. Devletimiz var olsun. Belediyemizin imkanlarından dolayı belediye başkanımıza, emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
çok teşekkürler.
Mahapler elinize sağlık. Çok güzel bir etkinlik oldu. Ee, etkinlikte emeğe geçen herkesten Allah razı olsun diyoruz biz.
Allah razı olsun.
Evet, etkinliğimizin en genç kardeşimiz Eymen. Eymen hoş geldin.
Eymen'cim teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Şu an çöp topluyorsun. Bize yardım ediyorsun. Nasıl, mutlu musun? Buraya çöp atanlara söylemek istediğin bir şey var mı? Geleceğini yok etmesinler değil mi? Ortalığa çöpünü atmasınlar. Doğayı korusunlar. İrfan abi, Bülent Kolukısa abi hoş geldiniz öncelikle.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, etkinliklere başladık diyorsunuz.
Evet.
Fidanlar burada maşallah. Bayağı da fidan dikeceksiniz.
İnşallah.
Ee, biliyorsunuz bu bölgede e, muhtar izin vermedi. İzin vermediği için fidan dikme etkinliğimiz kendi kafamıza göre daha önceden belirlediğimiz yerlere değil, ağaç olmayan yerlere ekeceğiz. Sizlerin de eline emeğine sağlık olsun Bülent abi, İrfan abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık olsun abi.
Sağ ol. Erdoğan Usta.
Erdoğan abi sen de hoş geldin. Maske mesafe kurallarına uyuyoruz.
Tabii. Maskemiz ağzımızda.
Teşekkür ediyorum abi. Görüşmek üzere abi.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Erkan Başkan çöpleri toparlamış. Ne yapıyorsun başkan?
Abi bir çuval diye girdim. Bir çuvalı doldurdum. Yaklaşık daha on çuval daha çıkar burada. Maalesef atıkların hemen hemen tamamı yem çuvalı.
Aynen öyle. Biz, biz de yem çuvalı hep topladık.
Yani
Bu köpükler var. Ee, şeyleri, kafesleri kestikleri köpükler var. Onlar da çok fazla.
yani bir yemledikten sonra yemi çuvallarını bir yerde biriktirmek, çöpe atmak bu kadar mı zor? Burada yaklaşık bunun beş katı da toprağın altında. Bazılarını çıkartabildim, bazıları toprağın altında kaldı.
Teşekkür ederim başkan.
Eyvallah.
Eline sağlık.
Arkadaşlar Allah razı olsun. Bakın ta dağın tepesinden arabayla buraya indik. Lastikler patlamasın diye. Ne güzel bir sistem bulmuş. Lastikleri to şey, çivileri topluyor. Vidaları topluyor. Yani lastiği patlasa bir insanın burada kalsa kimse yardımcı olamaz. Ama
Ve e, ben şöyle bir şeye de şahidim. Yunus buraya her balığa geldiğinde elinde bir tane mıknatıs vardır. Şu bizim gelip de park yaptığımız alan. Tabi bize tahsis edilmiş değil. Sonuçta buranın kendi mülkü malı ama biz gelip burada kamp yaptığımızda hemen Yunus geliyor, elinde pıtır pıtır bunları topluyor. Bizim de lastiklerimiz burada patlamıyor.
aynen öyle. Allah razı olsun.
Evet, Ordu'dan Murat Koyun arkadaşımız etkinliğimize katıldı. Sağ olsun çöpleri toparlamış Geyiktaşı civarında. Murat, eline emeğine sağlık kardeş.
Abi onlar kirletsinler, biz toplayacağız.
Eyvallah.
Evet, Malatya'da yapmış olduğumuz çöp toplama etkinliğimize Kayseri'den gelen sevilen Kıllı abimiz.
Kayseri takımı Bekir Gümüş'le ben en iyi biz topluyoruz. Arkadaşlar.
Anlamadım. Bakın arkadaşlar, bakın, bakın.
Evet.
Bak bak, hiç çalışmamışlar hiç.
Biz yeni yeni başladık. Yeni başladık.
Ha, siz yeni mi başladınız? Tamam. Kolay gelsin.
A parçalarını.
Evet, bu işin önderi olan Hakan abi önce bir teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Elinize, emeklerinize sağlık.
Nasıl bir duygu içindesin abi?
Valla e, var, heyecan da var. İnsanların bir araya gelmesi güzel. Tedbirler çok güzel. Biz elimizden geldiğince işte maske, mesafe, hijyen kurallarına uyuyoruz. Herkesin eline emeğine sağlık.
Peki abi, başkasının kirlettiği bir şeyi toplamaktan gocunuyoruz mu şu anda biz?
Yok. Biz doğanın çöpçüsüyüz, doğanın bekçisiyiz. Bizim e, bu vatana, millete faydamız olması lazım. Birileri yıkacak. Var mı yapan, zarar veren? İllaki var. Ama biz bunun hep e, iyi olan yönündeyiz. Toplayanı, temizleyeni. Sizlere de teşekkür ediyorum. Ordu'dan kalkıp geldiniz.
Biz teşekkür ederiz abi. Bu bizim görevimiz canım, hiç önemli değil.
Ayaklarınıza sağlık olsun. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Hadi kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun.
Merhaba doğa dostu arkadaşlar. Bugün on Nisan iki bin yirmi bir. MAPDER Derneğimizin düzenlediği ağaç dikim ve e, doğa temizliği organizasyonu çerçevesinde gördüğünüz gibi arkadaşlarla güzel bir temizlik yaptık. Çöplere baktığımız zaman yüzde doksan dokuzu maalesef e, çiftlik, alabalık çiftliklerinden, tesislerinden kalan yem, yem çuvalları, ee, yine yemlemede kullandıkları veya ilaçta kullandıkları bidonlar, e, alabalık tesis parçaları maalesef işleri bitince doğaya e, atıl vaziyette bırakılmış. Yazık yani, şu güzelim doğayı maalesef e, kirletiyoruz, berbat ediyoruz. Belki de hiçbir ülkenin sahip olmadığı şu güzelliği elimizle yok ediyoruz. Umarım bu videoyla e, çiftlik sahibi arkadaşlarımız ve buraya gelen oltacı arkadaşlarımız doğaya karşı daha du- duyarlı bir şekilde davranırlar, hareket ederler, korurlar, kollarlar. Bugünü değil yarın da düşünmek lazım. Umarım herkes biraz daha bilinçli hareket eder. Teşekkür ediyorum.
Akif abi, çöpleri topladım diyorsun. Eline emeğine sağlık. Hemen bunları kamyon gelecek. Kamyon gelmeden önce yerlerini alalım.
Bunlar nereye gidecek?
Abi kenara alalım, yukarı koyacağız. Erkan Başkanım, hoş geldin. Reşat Hocam, elinize emeğinize sağlık. Allah razı olsun sizden.
Derneğin sitesinde paylaşılacak.
Sami, hoş geldin kardeş. Etkinliğe katıldın. Eline emeğine sağlık. Teşekkür ederiz. Çöp toplamaya gidiyorsun herhalde şimdi. Tamam. Tamam kardeşim benim.